Sesim mi açık değil? Aa, sesim açık değilmiş. <coughs> Next. Anladık, next. Nasıl tıklayacağız? Artık DC Pierre'e dönüşebiliyorum. Chica'ya da. Çok güzel. Chica oldum. <laughs> İlk güncellememiz böyleydi. O zaman diğer güncellememize geçecek olursak. Ölü şey.
Hatta arkadaşlar bakın futbol sahası geldi. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Görüyorsunuz, evet görüyorsunuz. Burada bir tane gizem var ki bu futbol sahalarında. En son açacağım şey olacak. Delikli olacak. Göstereyim en son açacağımı. Ama onu en sona bırakacağım. İlk olarak bunları açıyoruz. Evet, bu en son açacağım. Dırıdım, dıdıdıdım. Bu var ve gizemli içinden top çıkıyor. Bu top sayesinde artık bu topla futbol oynuyoruz. Çok güzel değil mi? Hatta böyle konuşma özellikleri geldi. Aslında bundan önceden gelmişti, size göstermemiştim. Evet. Bunlar sadece arkadaşla yapacak bir şey. Örneğin sarılalım mı falan filan yapıyoruz. Buraya tıklayınca hakem oluyor. Burada kırmızı takım, sarı, mavi takım falan. <coughs> Burada futbol sahası var. Bildiğiniz gibi böyle futbol sahası. İzleyiciler. Hatta bakın sarı top burada. Normal normal top olurdu ama bunun altından sarı top. Buradan geçip izleyici de olabiliyorsun. Gördüğünüz gibi. <coughs> Hatta daha birçok güncellemeler var. Coca-Cola Espuma. Böyle güncelleme var işte. Daha birçok güncelleme var ama onları size gösteremem çok. <coughs> Böyle. Backrooms. Neyse. Hatta ama hatta ama hatta ama hatta ama hatta öyle direkt düşünüyorum. Bak acaba başka ne yapmış? İşte böyle suyun içinde dalıyoruz, bağırıyoruz. Suyun içinde zaten çok önceden dalıyorduk. Kendi karakterim olmak istemiyorum artık. Artık bıktım bu karakterden. O yüzden aslında ben onu silip tekrar eklediğim için <coughs> seviliyor. Çok gülen yüz yok. Yoksa bende tüm gülen yüzler vardı. Hatta oyunu bitirmiştim ben.
Nerede ya bu benim adım ha? Ben artık kendi karakterim olmayacağım. Bir dakika. Onu suya dalmadan yapayım. Lup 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 lup. Çünkü kendi karakteri <coughs> artık bana bok gibi geliyor. Hop ben artık. Aa, ben bunu almamıştım. Aldım mı? Oo. Aa, o zaman kötülerin yanına bu taklidi yapsam ne olur? Veya böyle. Bu da zombinin hareketi. O da zombi. Böyle. Her zaman denizin yanında çiçek oluyoruz ha. Bir yer arkasında olmuştu. <coughs> Deneyeceğim. Evet, gel beraber deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kötü olduk. Deneyelim. Bakalım bize saldıracaklar mı? Çok merak ettim. Oğlum ben de mor bal içindeyim işte. Of. Ben de mor bal içindeyim. Bak bunun içinde ben de gidiyorum. Of ya, ben de mor bal içindeydim. Gidip DC Pierre'yi kurtarayım bari. Ayılardan nefret ediyorsunuz herhalde. Mor bal olanlara bile karışmıyorsunuz. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.